Veren bütün kesimlerin demokratik bir toplumun inşasında görev ve sorumlulukları bağlamında detaylı değerlendirmelerde de bulunduk. Bizler yapılan bu ateşkes çağrısının barışla taçlandığı bir evrede Türkiye'deki demokrasi mücadelesinin, emek mücadelesinin, işsizlerin, yoksulların ve bu ülkede hak, adalet, eşitlik ve özgürlük arayan her kesimin örgütlülüğünün önünün çok daha güçlü bir biçimde açılacağına inanıyoruz. Bu çağrı Sayın Öcalan'ın da ifade ettiği gibi bir yandan Kürt halkının kendi sorunlarının çözümü, Kürt sorununun barışçıl ve demokratik yöntemlerle çözümünün önünü açan ama aynı zamanda öte yandan Türkiye'de yaşayan bütün farklı halkların ve inançların eşit yurttaşlık hakkı temelinde bu ülkede eşit yurttaşlar olarak yaşayabilecekleri bir demokratik ve hukuki ortamın tesis edilmesinin önünü açacaktır. Yine Sayın Öcalan'ın çağrısında da ifade ettiği gibi sosyal, kültürel ve ekonomik anlamda problemli olan bütün alanların bu anlamıyla kendi öz demokratik örgütlenmelerinin önünün açılacağını, bunun aynı zamanda DEM Parti olarak en temel paradigmamız, en temel amacımız olan demokratik cumhuriyetin inşa edilmesinin yollarını döşeyeceğine yürekten inanıyoruz. Bu çerçevede bugün değerli bileşen eş başkanlarımızla ve sözcülerimizle yaptığımız toplantıda bunları dediğim gibi bir kez daha değerlendirmiş olduk. Şimdi değerli bileşen eş başkanlarımız ve sözcüler kendi sözlerini kullanacaklar. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Değerli basın emekçileri, Yeşil Sol Parti adınıza hepinizi selamlıyorum. Biz Yeşil Sol Parti olarak yaklaşık 50 yıllık mücadele sonucunda gelinen barış görüşmelerini destekliyoruz. Biz biliyoruz ki barış sürecinde kurulan masa ne güven ilişkisine ne de iyimser, iyi niyet hesaplarına dayanır. Burada belirleyici olan halkın barışa olan ihtiyacı, gelecek güzel günlere olan özlemidir. Demokratik toplum isteğidir. Sonucun ne olacağı ise bizim, tüm ezilen halkların, kadınların, doğa savunucularının, emekçilerin ve sistemden acı çeken tüm bireylerin ellerindedir. Barış tohumu toprağa düşmüştür. Onun filizlenmesini ve büyümesini sağlamak bizim elimizdedir. Çoklu kriz ile sarsılan dünyaya belki de barış umudu bizim elimizdeki bu küçük tohumdan çıkarak yayılacaktır. Orta Doğu'ya belki de bu tohum umut olacaktır. Tüm dünyaya ışık saçacaktır. Barışı birlikte yeşertelim.
Değerli basın emekçileri ve bizleri izleyen değerli halkımız, ben de sizleri Ezilenlerin Sosyalist Partisi adına selamlıyorum. Tarihi günlerden geçiyoruz. Kürt sorununun demokratik çözümü tartışmalarındayız ve Kürt sorununun en başta demokrasi ve özgürlükler sorunu olduğunu, demokrasi ve özgürlüklerin kazanılması meselesi olduğunun altını çizmek istiyoruz. Tarihi günlerdeyiz çünkü Kürt sorununun demokratik çözümü yalnızca Kürt halkının değil, tüm Türkiye halklarının, tüm Türkiye işçi sınıfı ve emekçilerinin sorunudur. Kürt halkı bugünlere mücadeleyle geldi. Kürt halkı bugünlere büyük bedeller ödeyerek geldi ve bizler devrimciler ve sosyalistler olarak Kürt halkının ulusal özgürlük mücadelesinin doğrudan parçalarıyız. Kürt halkının ulusal özgürlük mücadelesiyle işçi sınıfının kurtuluşu mücadelesinin birlikte yürütüldüğünün altını bir kez daha çiziyoruz. Kürt halkının her türlü kazanımının tüm halklarımızın kazanımı olduğunun altını çiziyoruz. Demokratik kazanımlar mücadeleyle gerçekleşiyor ve içinde bulunduğumuz süreçte Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın ortaya koyduğu perspektifte de adil onurlu barış mücadelesinde de yapılması gerekenler var. En başta demokrasi ve özgürlük güçlerine dönük saldırılar derhal durdurulmalıdır. En son Kobani'de gerçekleştirilen ve çocukların ölümüne sebep olan saldırılar derhal durdurulmalıdır. Ve buradan en başta bu sorunun çözümünün doğrudan parçası olan Türkiye işçi sınıfına sesleniyoruz. Bu sorunun parçası ve doğrudan muhatabı Türkiye işçi sınıfıdır. Ve Türkiye işçi sınıfı bu sürecin doğrudan parçası olmalıdır. Adil, onurlu barış mücadelesinin yürütücüsü olmalıdır. Ve buradan tüm halklarımıza şunu söylemek istiyoruz. Barış mücadelesi, demokrasi ve özgürlük mücadelesi durmadı, durmuyor, durdurulamıyor. Ve buradan bu sürecin Kürt halkının her türlü kazanımına sebep vermesi için, sonuçlanması için mücadeleyi yükseltme çağrısı yapıyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sevgili basın emekçileri, ben de Sosyalist Dayanışma Platformu sözcüsü olarak hepinizi selamlıyorum. Bizler DEM Parti olarak, DEM Parti'nin bileşenleri olarak barış ve demokratik toplum inşası sürecini desteklediğimizi bir kere daha deklare etmiş Olalım hepinizin huzurunda. Çünkü bu toplumun, demokratik toplumun inşası süreci bizim partimizin gerçekliğinde de kendisini gösteren, tezahür eden toplumun bütün ezilen kesimlerinin, halkların, emekçilerin, ezilenlerin birlikte mücadelesiyle ancak mümkün olabilecek ve partimiz tabii ki bu sürecin sonuna kadar arkasındadır. Yüzyılı aşkın bir süredir yaşanan Kürt sorununun çözümü sadece Kürt halkının sırtına yüklenemez. Bu sorunun çözümü sadece Kürt halkının çabalarıyla olamaz. Toplumdaki bütün ezilen kesimlerin, halkların, emekçilerin, toplumun demokratikleşmesinden faydası olan bütün kesimlerin bu süreci desteklemesi için çağrımızı bir kez daha buradan yenileyelim. Çünkü toplumun demokratikleşmesi aynı zamanda eşitlik mücadelesiyle iç içe geçmiştir. Şu an ülkede açlık sınırının altında yaşayan milyonlarca emekçinin sorunlarıyla, talepleri ve mücadelesiyle Kürt halkının eşitlik mücadelesi yan yana yürüdüğünde ancak sonuç alabiliriz. Ekmek de istiyoruz, barış da diyoruz. Demokratik toplumun inşası için hep birlikte mücadele edelim ve bu sürece güç verelim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Değerli basın emekçileri, değerli Türkiye halkları, Sosyalist Yeniden Kuruluş Partisi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. 27 Şubat'ta Sayın Abdullah Öcalan tarafından yayınlanan, açıklanan Barış ve Demokratik Toplum Çağrısı'nın hem ülkemizde, hem bölgemizde, hem de dünyada bir enerji açığa çıktığını gördük hep birlikte. Barış mücadelesinin Sayın Öcalan'ın ilk görüşmeden sonra yayınladığı, gönderdiği 7 maddelik açıklamasında da belirttiği üzere barış mücadelesinin demokratik bir dönüşümü hedeflemeden, demokratik bir dönüşüm mücadelesiyle iç içe, birbirine içkin bir şekilde yürütülmeden başarıya ulaşamayacağı, ancak kalıcı, onurlu, adil bir barışın demokratik dönüşümü de hedefleyerek açığa çıkartılabileceği hem Kürt halkının 50 yıllık mücadelesinde hem de Sayın Öcalan'ın açıklamasında ifade bulmuştur. Biz de Türkiye'li sosyalistler, devrimciler olarak bu barışın kalıcılaşabilmesi adına, başarıya ulaşabilmesi adına, bu mücadelenin başarıya ulaşabilmesi adına, Türkiye'nin demokratikleşebilmesi adına DEM Parti bileşeni olarak bir partinin sorumluluğuyla görevlerimizi sonuna kadar ifa edeceğimizi, çekinmeden edeceğimizi buradan bir kere daha belirtmek isteriz.
Çağrının başarıya ulaşması bir diğer taraftan Türkiye'deki işçilerin, kadınların, gençlerin de yaşadığı birçok açmazı giderebileceği görünüyorken diğer taraftan da bölgemiz açısından yaratacağı imkanlar bir yeni dönemin başlangıcı olabileceği fırsatını da görmek ve tespit etmek gerekiyor. Hala tekrardan İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırıları yine başlamışken, Kobane'de 7'si çocuk, 7 kişilik bir, 9 kişilik bir aile katledilmişken SİHA'larla, Suriye'de Arap Aleviler katlediliyorken, Yemen'de Husiler katlediliyorken bu barış çabası eğer bir sonuca, bir başarıya ulaşırsa bölgemiz açısından da çatışmasız yeni bir dönemin önünün açılabileceğini görmek gerekir diye düşünüyoruz. Son olarak devlete, siyasete, meclise düşen görevler kadar bu süreçte toplumun tüm kesimlerine, emek meslek örgütlerine, sendikalara, odalara, ekoloji kolektiflerine, kadın kolektiflerine, tüm toplumsal muhalefet kesimlerine bu süreçte ciddi görevler düşüyor. Barışın ekolojisini konuştuğumuz, barışın ekonomi politiğini konuştuğumuz günler önümüzde bizleri bekliyor. Tüm Türkiye halklarını barışa olan özlemimizi yerine getirmek adına, barış mücadelesini kalıcılaştırmak adına üstümüze düşen görevi yerine getirmeye davet ediyoruz bizler de. Umarım bu mücadele sonuca ulaşacak. Umarız ki Türkiye savaşsız, barış dolu günler içerisinde yaşayacağı günler gelecek. Herkese teşekkür ederiz.
Değerli basın emekçileri ve halklarımızın Birleşik Devrimci Parti adına selamlıyorum. Biz Proletarya Enternasyonalistleri olarak Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan'ın Öcalan ile başlayan görüşmelerin sürdüğü ve bunun sonrasında 20 Şubat 2025 tarihinde onun adına heyet tarafından yapılan çağrının gerçekleşmesi, Kürt halkının onlarca yıldır bu kadar zulüm görüp bu kadar ezilmesine karşın verdiği mücadeleyle ilgilidir ve burada tecridi kırmanın ilk adımı atılmış oluyor diye düşünüyoruz. Gelinen aşamada tecrit kırılmış oldu. Sayın Öcalan'ın yaptığı, yaşanan, yaşanacak tüm gelişmelerde bu ilk adımların sonrasında devam edecektir. Halklar adına olumlu gelişmelerin olacağı inancındayız. Biz de Devrimci Parti olarak, DEM Parti'nin bileşenleri olarak bu kavganın, bu direnişin içinde olacağız.
Herhangi bir coğrafyada eğer halklardan biri eziliyorsa diğer halkların da mutlu olması, özgür yaşaması mümkün değildir. Kürt Özgürlük Hareketi'nin kazançları, bu konudaki kazançları işçi sınıfına da, işçi sınıfının da özgürleşmesi ve demokratikleşmesi açısından yararlı olacağı inanışındayız. Kürt halkının ulusların kendi kaderini tayin hakkı çerçevesinde verdiği onurlu mücadelede ve bundan sonraki her mücadelede halklarımızla beraber birleşik bir mücadele hattında birleşip bu çalışmaların içinde olacağız. Hepimizin onurlu halkların arasında gelişecek olan bu süreçte hepimizin yer alması halkların tümünün özgürlüğü adına çok önemlidir. Selamlıyorum.
Merhaba değerli basın emekçileri. Ben de Demokratik Bölgeler Partisi adına hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aslında çok kritik bir zaman dilimini ve çok tarihi bir açıklamayı hep birlikte deneyimliyoruz. 27 Şubat'ta Sayın Öcalan'ın bütün zorlu koşullara ve işkence ortamına rağmen İmralı cezaevi koşullarında göndermiş olduğu çağrıyı tüm toplumsal kesimlerin, bu ülkede demokrasinin bir ihtiyaç olduğunu ifade eden bütün kesimlerin çok güçlü sahiplenmesi gerektiğini bir kere daha teyit etmek isteriz burada. Çünkü bu çağrıda Sayın Öcalan'ın kaleme aldığı bu çağrıda bu ülkenin demokrasisinin, bu ülkenin siyasal, sosyal ve ekonomik krizlerine atıf var. Bu ülkenin geçmiş dönemdeki çoğulcu kimliğine, çoğulcu inancına, çoğulcu zenginlikli kimliğine bir atıf var. Ve aynı şekilde bu çağrının içerisinde yeni dönemde, yeni bir Türkiye'de, demokratik bir Türkiye'de ötekinin, yabancının, ezilenin olmadığı, tam tersine toplumun bütün kesimlerinin kurucu olduğu yeni demokratik bir Türkiye'yi birlikte inşa etmeye çağrısı var. Dolayısıyla bu çağrı yalnız bırakılmamalıdır. Bu çağrı kapsamında sadece meclisteki siyasi partilerden bahsetmiyoruz elbette ki. Çünkü devlet bir tarafı, toplumsal kesimler bir tarafı ama meclis en önemli ayaklarından birisi. Bileşen olduğumuz DEM Parti birçok ziyaret gerçekleştirdi. Bu ziyaretler kapsamında olumlu geçen görüşmeler var ama bu görüşmelerin artık sözden bir pratiğe dönüşmesi gerekiyor. Beklentimiz bu yönde. Bu tür süreçlerin ilerlerken darbe mekaniği diye tarif ettiği Sayın Öcalan'ın mekanizmaların ya da kliklerin devreye girmesi aslında hem devletin dikkat çektiği hem de Sayın Öcalan'ın dikkat çektiği başlıklardan birisiydi. Bakın dün Kobane'de 9 kişilik bir aile yok edildi SİHA saldırısıyla. Kabul etmek mümkün değil.
7'si çocuk anne babasıyla birlikte. Şimdi bu ortadayken Kürt halkı gerçekleştirilen SİHA saldırısıyla ilgili olarak tatmin edici bir cevap bekliyor. Biz bu saldırıya ancak şunu söyleyebiliriz. Hem Kürt halkı hem de Türkiye halkları ya da barışa inanan herkes yeni sabotajları, yeni darbe kliklerini deneyimlemek istemiyor. Tam tersine kalıcı bir barışın ve demokrasinin nasıl yerleşeceğini, nasıl geliştirilebileceğini ve bu konuda sorumluluk almayı talep ediyor. Dolayısıyla Kürt halkını ve Türkiye demokrasi güçlerini tatmin edici bir cevap verilmesi elzem olarak karşımızda duruyor. Peki bu kadar tarihi bir meseleyi konuşurken tarihi aktör olarak kabul edilen ve işaret edilen Sayın Öcalan'ın halen İmralı cezaevinde tutuluyor olması bu işin yürümesinde yeterli midir? Elbette ki değildir. Bakın Adalet Bakanı açıklama yapıyor, diyor ki mevzuatımızda yok. O zaman diyoruz Türkiye ihtimali yüksek olan barış dönemi için yeni bir mevzuat kaleme alsın. Bu mesele Türkiye'de halklara yetmeyen hukuk mevzuatıyla açıklanabilecek bir cümle değildir. Kaybedilecek bir süreç değildir. Dolayısıyla bir an önce umut hakkının sağlanması, bu kadar umut yaratan toplumda, demokratik kesimlerde ve geçmiş döneme nazaran bu kadar siyasi parti temsilcilerinin içerisinde olduğu bir süreçte, sivil toplum örgütünün içerisinde olduğu bir süreçte konuşacağımız şey atacağımız adımlar olmalıdır. Bir sessizliğe, bir belirsizliğe, bir güvensizliğe heba edeceğimiz bir geleceğimiz yok. Bu konuda Kürt Halk Önderi Sayın Öcalan çok önemli bir adım attı ve biz Kürt sorunun demokratik çözümünü herhangi bir meselenin alt başlığı olarak tartışılmasını değil, bu ülkenin esas meselesi olarak tartışılmasını ve çözüm konusunda da herkesin elini taşın altına koymasını talep ediyoruz. Bu konuda DEM Parti ve bileşenler olarak biz sürecin getireceği her türlü sorumluluğu almaya hazır olduğumuzu ifade ediyoruz ve herkesi de bu çağrıyı ve gereklerini sahiplenmeye davet ediyoruz.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Emeğinize sağlık.